Çocuğuma duygusal anlamda verebileceğim en büyük zarar nedir diye sorsanız bu iddialı soruya ilk vereceğim cevap kendi duygusal yükünüzü çocuklarınıza taşıtmanız olacaktır. Karı koca ilişkilerini anne baba meselesi haline getirmekten bahsediyorum. Biraz daha açacak olursak, karı koca ilişkide her türlü sorun yaşanıyor olabilir, yaşıyor olabiliriz. Böyle bir durumda çözümü çocuklar üzerinde aramak, çocuklarımızla paylaşmak, annem bana bunu yapıyor, babam bana bunu söyledi gibi yakınmaları çocuklara iletiyor olmak hiçbir ilişkiyi iyileştirmeyeceği gibi sadece çocuklarımızın ileride kuracakları ilişkilere, kendilerinin dünyayla kurduğu o ilişkiye zarar veriyor olacaktır. Çokça karşılaşıyorum. Karı koca bir sorun yaşarken bu soruna bir şahit aramak gibi ya da bir tanık tutmak gibi sürekli çocuklarını referans gösteriyorlar. İşte rahatsız edici mesajları çocuklara göstermeler, diyalogları anlatmalar, ilişkileri aktarmalar gibi. Bunlara çocuğunuzun yapabileceği hiçbir şey yoktur. Ve bu esnada siz kendinize destek gibi çocuğunuzu kullanırken çocuğunuzun dünyanın güvenli olduğuna dair, anne babanın güvenli olduğuna dair bilgileri yıkıyor olursunuz ve yarın öbür gün kurduğu ve daha doğrusu kuramadığı ilişkilerin de sebebi olursunuz. Bizim yaşadığımız karı koca sorunudur. Fakat çocuklarımız bunu anne baba sorunu olarak okuyacaktır. Dolayısıyla karı koca problemi karı koca problemi olarak kalmalıdır. Siz karı koca olarak boşanmaya kadar gidebilirsiniz. Fakat çocuklarınız anne ve babayı boşayamayacaktır. O yüzden geçemeyeceğimiz bağlarla ilgili bütün olumsuz aktarımların çocuklarınızı yaraladığını, zarar verdiğini, gelecek süreçlerini risk altına düşürdüğünü hatırlatmak istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.